Mesleğinizi tercih edecek arkadaşlara, insan kaynakları yöneticisinde, insan kaynakları uzmanı pozisyonunda çalışmak isteyen arkadaşlara önerileriniz neler?
Uzmanı, adayı, bir kere insanı sevecekler. Bu birincisi.
Evet.
Bir diğeri sabırlı olacaklar.
Hı hı.
Bir diğeri karşılarına gelen kişilerle empatik bağ kurabilecekler. Çünkü herkesin kendine göre bir hikayesi var. Herkesin kendine göre bir background'u var. Herkesin kendine göre anlatmak istediği veyahut da sakladığı diyelim, anlatmak istemediği şeyler oluyor.
Hı hı.
Bunları bir kere göğüsleyebileceksiniz. Bu birincisi. İnsan kaynakları tabii ki süreç içerisinde popüler bir meslek, popüler bir departman.
Hı hı.
Ama bu mesleğe gönül verenler, bu meslekte çalışmak isteyenlerin sonuç itibariyle akademik olarak da üniversite mezunu veyahut da yüksek lisans burada değiliz aslında. Ama mesele şurada, yetiştirilmeleri gerekiyor. Ya insan kaynakları sadece şu değil, kendinizi biraz bahseder misiniz? Kendinizden biraz bahseder misiniz? Neden bu işi seçtiniz? Sadece bunlar değil. Bu olayın belki 10 binde biri. Yetiştireceksiniz. Evet, bağlı olduğunuz, bilmeniz gereken kanunlar var. İşte iş kanunu bileceksiniz, SGK yükümlülüklerini bileceksiniz. Dünyada neler oluyor bileceksiniz. Ve bununla ilgili olarak da sürekli ama sürekli bir tuğla daha koyacaksınız üstünüze. Bir tuğla daha koyacaksınız ve o duruşunuz sağlam olacak. Bilgi birikiminiz sağlam olacak. Bu tabii bir de sonuçta tecrübe de ayrı bir konu. Ama nasıl ki hani o uçak, pilotların uçuş saati önemlidir ya. Bizde de mesela evet kaç tane mülakat yaptı bugüne kadar? Kaç tane görüşme yaptı bugüne kadar? Kaç tane istihdamın yapılmasında ön ayak oldu, sonraki süreçte karar merci oldu, sonra daha büyük makro yaklaşmaya başladı. Bunların hepsi ama zamanla oluyor. Tabii ki beklentiler kısa vadede, insanın doğasında var. Hemen çok çabuk işte müdür olayım, koordinatör olayım, direktör olayım. Evet, bu doğru. Bu heyecan ayrı bir şey. Bu heyecan hırs olup hani keskin sirke küpüne zarar olmaması kaydıyla güzel bir şey. Ama işin gerçeği süreye de yaymak lazım. En baştan başlamak lazım. Gerekiyorsa sadece ilan çıkmak lazım. Gerekiyorsa sadece taramak lazım. Sonra bir gün bakacaklar ki aa mülakat yapıyorum. Aa bir dakika iş istihdama gidiyorum vesaire, ama bu bir süreç. Ve uzun bir süreç.